İngiltere ve Dünyadan Gelişmeler 4 Aralık 2020 Gikder Haber Bülteni. İngiltere'nin güneybatısında atık suları arıtma fabrikasına meydana gelen patlamada 4 işçi yaşamını yitirdi. Patlama, Bristol yakınındaki kullanılmış su arıtma fabrikasında bulunan bir kimyasal tankında meydana geldi. Dünyada koronavirüs vaka sayısı 63 milyonu geçti. Koronavirüsün neden olduğu Covid-19 hastalığı sonucu hayatını kaybedenlerin sayısı da 1 Aralık 2020 itibariyle 1 milyon 468 bine yaklaştı. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Bölge Direktörü Dr. Hans Kluge yalnızca Kasım ayında 4 milyondan fazla vaka olduğunu kaydetti. Kluge ayrıca koronavirüse karşı geliştirilen 200'den fazla aşı adayıyla geleceğin daha parlak göründüğünü söyledi. Beyaz Saray Sağlık Danışmanı ve Bulaşıcı Hastalıkları Uzmanı Dr. Anthony Fauci, İngiltere'nin Covid-19 aşı onaylama sürecinde Amerika kadar dikkatli olmadığını söyledi. Hollanda Sağlık Bakanlığı, BioNTech Pfizer, Moderna, Johnson, AstraZeneca, CureVac ve Sanofi koronavirüs aşılarının EMA tarafından onaylanması halinde ülkede 4 Ocak 2021'de aşı uygulamasının başlayacağını duyurdu. Son 24 saatte Britanya'daki pozitif Covid-19 vaka sayısı 14.879, virüs sebebiyle yaşamını yitirenlerin sayısı ise 414 oldu. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.